Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz, ne örüyorsunuz, nasılsınız? Agalar umarım ki iyisinizdir. Yeni balıklarım geldi ve diğer yeni balıklarım için de yer açıyorum. Şimdi arkadaşlar ne var ne yok şöyle bir ufaktan bir kesit geçeyim. Burada bir sürü yüzlerce arkadaşlar lepistes yavrumuz var. Şurada arkadaşlar başka lepistes yavrularımız var. Yukarı tarafı boşalttım. Yukarıya arkadaşlar şuraya aldım. Ee, şöyle bir göstereyim. Bunlar şu anda tedavilerine hardcore devam ediyorum. Aslında bir ara bir geçti. Sonra ben buranın ısıtıcısını çıkartmışım haberim olmadan. Ondan sonra arkadaşlar bunlar tekrardan bir durgunlaştılar. Ondan sonra ben buraya dedim ki ben bunları bir küçük yere bir alayım. Bunların bir içinden bir geçeyim kardeşim dedim. Bunlara tuz, baktofiş e, ayarı çekiyoruz. Aslında bunlar bir kurtulmuştu. Sonra bir tekrardan geldiler. Ben bunlara bir ilgiyi kesince dediler ki sen mi bizden ilgiyi kesersin kardeşim? Gel buraya, selamünaleyküm hastalık. Ondan sonra arkadaşlar biz bugün buraya ayarı çektik. Ondan sonra şimdi arkadaşlar bugün burayı indiriyorum. Burada normalde kardeşlerimiz vardı. Kardeşi sattık, bitirdik. Ben buraya şimdi şey düşündüm. Dedim ki agam dedim ben buraya bir en iyisi lepisteslerin yavrularını koyayım dedim. Şimdi bunlara arkadaşlar burası fazlaydı. Ondan sonra ben buraya da başka bir balık düşünüyorum şimdi. Buraya ciklet getireceğim bir dahaki videomuza inşallah. Kardeşim bambu getirdim. Bambu intihar etmiş. Bambu bir tanesi hediye geldi. Bir tanesini de kendim aldım. Baktım arkadaşlar buraya lan balık yok. Ben bu balıkları sattım. Ondan sonra orada habire yavrular çıkıyor, tamam mı? Meğerse birader benim şuradan balıklar kaçıyormuş yan tarafa doğru. Yani bir gün aslında bir ayar çekip de buraya bir yol vermemiz lazım. O süngeri düzeltmek lazım. Şimdi velhasıl kelam buradan oradan yavruları toparladık. Buraya koyduk. Bunları arkadaşlar şuraya geçireceğim. Ama dediğim gibi ilk önce dedim ki buranın bir suyunu bir çekeyim. Ondan sonra kardeşim su derken kum da geliyor. Şu an kardeşim bak kuma bak. Ondan sonra kardeşim buraya bir ayar çekeceğiz. Ee, timsahımızı aşağıya şutladık zaten. Orada cikletimizin yavruları dönmeye devam ediyor. Ee, yavrum ey bakmayın bunlar canavar gibiler, canavar gibiler de kardeşim benim gözümde insanlara satılmayacak balık. Ama sattığım zaman zaten dersiniz ki ee, deme, dersin ki Mücahit Doray bunları kardeşim kefil olmuş yani. Ben hasta balık vermem kardeşim, öyle bir adam değilim. O yüzden kardeşim normalde bir pet shop'a gittiğin zaman sana her türlü satacağı balık yani. Zaten balığı görüyorsun, hareketli, kımıl kımıl. Kardeşim balık e, keyfi yerinde ama ben vermem. Çünkü ben biliyorum yani, sen anlamayabilirsin ama ben sonuçta anlıyorum. Arkadaşlar ondan sonra kendimizi övdükten sonra kardeşim e, dediğim gibi lepistesler oraya geçecek. Vatoz geldi. Vatozlarımızı e, İstanbul'a bayağı bir geçenlerde balık gönderdim. Danio zebre kalmadı gördüğünüz gibi. Bir de ben burada harika kuyruklu lepistesler getirdim abi. Bir bakar mısınız şunlara? Erkeklere falan bir bakar mısınız? Burada ciddi dişiler de var. Ee, birkaç dişi kardeşim acaba üretsek mi? Birader bundan sonra vurgunculuk taktiği yapıyorum. E, cikletlerde ana kolonimiz okey ama lepisteste kardeşim vurguncuyum. Gelen her hamileyi kardeşim ilk önce bir içinden yavrusunu dızlarım, ondan sonra e, okutabiliriz yani. Arkadaşlar peki bunlar neden poşette değil de bu balıklar poşette? Arkadaşlar bunlar hemen satıldı. Bir abonemiz zaten benden istiyordu. Reis dedi çağır geleyim dedi ve gelince tabii biz bunu poşetten çıkarttık. Şunun bir kuyruğuna bakar mısın dayıoğlu? Bu, bu lepistes değil. Bu, bu kardeşim bambaşka bir şey yani. Şöyle dişilere bakıyoruz. Dişiler zaten yine hamile. E, kardeşim hamileyi toparlıyorum.
Toptancılar beni artık nefret ediyorlar. Diyorlar ki aa geldi yine bir lepistes seçiyorum. Bir saatim gidiyor. Adamı kanser ediyorum ama o kadar olur yani. Arkadaşlar vatozlarımızı bu sefer bir tık büyük aldık. Geçenki vatozlarımızı hatırlarsanız e, gözümüzle göremiyorduk ve büyüteç kullanıyorduk. Bu sefer arkadaşlar vatozda bir vatozu biraz büyüttük yani. Ondan sonra cikletlerimiz takılıyor aşağıda kardeşim. Buranın suyu kardeşim biraz kirlenmiş. Buraya inşallah bir su yapacağız. Bakalım aklımızda öyle çılgın, çılgın fikirler var yani. Bir su, te, e, su temizliği gibi değişik çılgınlıklar yapacağız arkadaşlar. Vay yavrum vay. Herkesin normal işi bizim çılgın işlerimiz oluyor. Kardeşim bak bak yavruya bak. Maşallah demeyenin evdeki balıklar kardeşim rüyasında kabusu olsun yani. Kardeşim bir maşallahınızı alırım. Bunlar hep vurgunculuk yavrularıdır arkadaşlar. Hamileleri alıyoruz kardeşim, hemen bir dızlıyoruz. Farklı bir yere koyuyoruz. Yavrusunu aldıktan sonra kardeşim anasını okutuyoruz. Ya biz de yolumuzu bulduk kardeşim. Biz de yolumuzu bulduk. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Sadece orada değil kardeşim, burada da var. Bunları kardeşim boylandıracağız, okutacağız, büyüteceğiz. Mektebe göndereceğiz kardeşim. Burada tabii kaç tane görünüyor bilmiyorum ama burada da hiç yoksa bir otuz kırk tane vardır. Birleştirmeyi düşünmüyor gibiyim ama durumlara bakacağız. Şimdi benim bugün dediğim yarını tutmuyor. O yüzden şimdi kendi kendimizi yalancı çıkartmayalım. Arkadaşlar şimdi elma salyangozlarımız susuz kaldı ama kardeşim bir şey olmaz. Ne olacak yani su, aa, su dediğin nedir ki yani? Şimdi birazdan veririz. Arkadaşlar hemen şuradan bir suyumuzu şuraya aktaralım. Yani sonuçta bakteri aynı, su aynı. Sıkıntı olmaz. Direkt tutar atarız yani. Arkadaşlar oraya da karides yeri yapıyorduk ama artık e, yavrum ey, bir gün bir gün karidese de ayrı bir yer yaparız. Aslında arkadaşlar karidese ortayı şöyle şöyle güzel bir yer neden tahsis etmeyelim kardeşim? Kendimi e, ev sahibi olarak görüyorum şu anda. Yani kiracımı seçiyorum kardeşim. E, kiracıyı biz seçiyoruz artık. Kardeşim devir devir değişti. Önceden kiracılar kıymetliydi. Şimdi ev sahipleri kardeşim kiracıları öpüyor. Şimdi konu nereden nereye geliyor? Anasını sattığımın işinde alt tarafı lepistesin yavrusunu oraya koyacağım. Olay ne ara ev sahibi ve kiracılara geldi. Ben de bilmiyorum kardeşim. Yani bizde konular o kadar çok hızlı değişiyor ki ben de yakalıyorum artık. Ya, yakalayamıyorum kendimi. Şimdi ne yapayım? Kardeşim şuradan bir şuraya bir su aktarayım da geleyim bir saniye. Arkadaşlar suyumuz doluyor. Kardeşim oraya bir su takviyesi yapalım. Bundan sonra şu lepisteslerimizi şutladıktan sonra kardeşlerim buraya ne gelecek? Size bir ipucu vereyim mi? Buraya ciklet gelecek. E, cikletin gelmesi lazım. Çünkü kardeşim herkese ciklet gösteriyoruz. Lepistes satıyoruz. Adam diyor ki e, kardeşim bizde taş taş mı geçiyorsun diyor. Herkesi diyor ciklete özendiriyorsun diyor. Geliyoruz dükkana diyor. Lepistes var diyor. Adamın şimdi haklılık payı kardeşim çok yüksek. O yüzden biz de ne yaptık? Ya, buraya bir oraya bir ayar çektik. Şimdi bir arkadaşımız geldi. Bir refleks mama verdik. Arkadaşlar o kadar refleks mamamız var. Çuvallarca kardeşim. Ki buranın arkası da refleks. Ondan sonra şunun arkası falan da refleks. Ama arkadaşlar ona renkli refleks kedi maması lazımmış. Bizimki kahverengiydi. Arkadaşımız bizden özel olarak sipariş verdi. Bakalım ona da renklisinden getireceğiz. Vallahi herkese göre kardeşim mama getiriyoruz. Bu elma salyangozlar niye yukarıya çıkıp çıkıp intihar ediyorlar la? Oğlum sizin hayatınız niye kötü? Hadi tamam benimki kötü.
Hayatlarımızı konuşalım mı kardeşim istersen? Arkadaşlar şimdi elma salyangozuyla münakaşaya girmeyeceğim. Velhasıl kelam dediğim gibi millet diyor ki artık abi birader bize de ciklet getir. Satmalık ciklet getir. Kardeşim biz de satmalık cikletlerimizi getireceğiz. Ee, bir dahaki videomuzda zaten ciklet videosu olmuş olacak. Şimdi agalarım birazcık bekleyelim. Şu işlerimiz bir ilerlesin. Ondan sonra tekrardan gelelim en iyisi. Bak bak biraz kafayı kullansak aslında kardeşim her şey çok daha rahat da bak oradan kovaya koyduk, kovadan buraya koyduk. Halbuki kardeşim hortum buradan şuraya yetişiyormuş. Eee yavrum be, biz de biz de olacağız ama ne zaman? Biz de olacağız ama ne zaman? Şimdi arkadaşlar beleşten suyumuzu bir dolduralım. Bak buraya bile lepistes gitmiş, görüyor musun? Arkadaşlar şuralardan kaçıyor. Şimdi ben buraya ciklet koysam ciklet orayı yer. O yüzden arkadaşlar ne yapacağız? Yakalayabildiğimiz lepistesi alacağız. Ondan sonrasına buralara cikleti basarız. Bakalım başımıza aklımıza ne gelecek? Göreceğiz arkadaşlar. Şimdi şurayı bir dolduralım. Lepistesleri bir aktaralım. Şu işlerimizi bir görelim. Tekrardan geleceğim. Şurası da kanser olmuş ya. Şimdi ben buraya bu vatozları koysam kardeşim, e, vatozlar da kanser olabilir. Vallahi arkadaşlar şuraya bir dip çekimi yapalım inşallah. Bir, bir gün emeğimize kıyarsak. Hadi paramıza kıyamıyoruz, bari emeğimize, hortumumuzu eskitelim. Birazcık şuradan dip çekelim kardeşim. Bak bak dibe bak kardeşim. Dibe, dibe bak. Bataklık gibi olmuş ya. Şimdi biraz çalışayım geliyorum. İnşallah yani inşallah çalışırsam biraz sonra yine tekrardan geleceğim. Şimdi bu olayları hallettik, tamam, burayı elli sefer anlatmayacağım. Ama arkadaşlar burası biraz bulandı. Burasının biraz neye ihtiyacı var diye şöyle bir bakıyorum kardeşim. Hani filtreye değil de belki biraz kardeşim tövbeye ihtiyacı var gibime geliyor. E, balıkların günahlarından dolayı suyumuz biraz kararmış olabilir. Ama açılacağına inanıyorum. Şimdi sonuçta bunlar sabi sübyan kardeşim. Bunların ne kadar günah olabilir. Şimdi bir de ben şu bumya, bumya nedir kardeşim? Bam, bam, ulan neydi lan bu? Arkadaşlar boş ver. Bunun daha adını söyleyemiyoruz. Hakkında ne konuşacağız? Ne haddimiz var? Kardeşim bizim bambu uçuyor ya. Bizim bambunun rengi de... Oğlum bambu... Kardeşim boğuldu lan hayvan. Allah aşkına biri gelsin bunu dükkandan alsın da. Kardeşim günahına girmeyelim. Bunu nereye koyayım lan bunu? Gel kardeşim gel. Sen de şuraya gir de. Bari iki dakika daha yaşa en azından. <coughs> Arkadaşlar ufak bir öksürüp geldikten sonra, öldükten sonra kardeşim. Şimdi şu vatozlarımızı e, cikletlerin oraya atmayı planlıyorum. Sebebi de kardeşim cikletlere bir güzellik yapma isteğimden dolayı. Cikletleri belli ki biz e, cezalandırıyoruz kardeşim. Belli ki. Belli ki öyle bir durum oluşmuş. Çünkü burada dört tane vatoz var kardeşim. Burada bir tane bile yok. Şimdi biz buraya her koyduğumuzu satıyorduk, okutuyorduk. Kardelen ediyorduk. Artık her ne dersiniz deyin. Kardeşim biz buraya satmayacağımız bir vatoz koyalım diye düşünüyorum. Şimdi benim burada kendime sakladığım, kendime sakladığım deyip video çekiyorum bir de. Arkadaşlar bir çikolata renkli bir vatozum var, tamam mı? Onu gelen herkesten saklıyorum ki büyüsün kardeşim tenalarda. Aslında onu da şuraya atsam iyi olur. Çünkü oraya attığımı tövbe bir daha alamıyorum. Bu arada arkadaşlar öyle diyoruz ama buradaki büyükleri sattım. Neden kardeşim? Dedim ki genç nesillere, genç nidalara kardeşim yer açılsın diye düşündüm. Ne oldu? En azından gençler daha rahat yüzüyorlar. E, büyükler onların kulağını çekmiyor. Demiyorlar edepli edepli yüz ya da edepli edepli otur demiyorlar. E, o yüzden kardeşim ee, bizim bayağı bir edepsiz oldu. Arkadaşlar şaka maka bir yana.
Dedim ki gençler biraz rahat etsin. Diğerleri dedim huzur evine kardeşim. Doktorlar moktorlar geldi istedi. Hani diyorlar ya ne doktorlar ne mühendisler. Gerçekten doktorlar istedi. Ben de dedim ki buyurun gidin kardeşim dedim. Cikletlerimizin büyüklerini gönderdim. Şimdi e, şu sarı olanı vermedik. E, kardeşim ben onu çaldım çünkü Nevşehir'den. Biliyorsunuz Alp'in evinden çaldım geldim. Şimdi hırsızlık malı tatlı arkadaşlar. O yüzden onu vermedim. Ona baktıkça Alp aklıma geliyor. E, şu balıktan bahsediyorum. Arkadaşlar beyaz onun rolünü çaldı. Şu büyük olandan bahsediyorum. O yüzden arkadaşlar o şimdi hırsızlık malı olduğu için benim e, bir hoşuma gidiyor. O yüzden onu vermedim. Şimdi agalarım biz buraya en iyisi bir, bir iki vatoz atalım da bir hayır işleyelim. Hayır hasenat işleyelim. Hatta keşke paramız olsa da daha çok kardeşim buraya vatoz atsak. Hatta hepsini vereyim de kardeşim yarısını yesinler vatozların, yarısı da temizlik yapsın. Kardeşim neyse biz şurayı bir açalım, çok goy goy yapmayalım. Şurayı biraz temizlesinler. Vallahi camı kardeşim bak nasıl yağlamış bak bak. Bak Allah çarpsın bu ne lan? Bu balıklar burada iyi duruyor lan reis. Arkadaşlar ne vatoza ne gerek var kardeşim, ben bu işi kendim yaparım lan elimle. Arkadaşlar vallahi bu pintiliğimiz bizi öldürecek. Şuraya acilen bir vatoz çekelim. Hatta kardeşim paraya kıydım, dört tane vereceğim. dört tane. Ey yavrum ey. Bir metrede dört vatoz temizlesin dursun da kardeşim. Bak orada ağzını dolduran genç balıklarımız da var. Onlardan Allah razı olsun. Onların sayesinde kardeşim yükselmeye devam ediyoruz. Ee, inşallah daha çok burada oynaşırlar da biz de yolumuzu buluruz. Yani balığı oynaşsın diye dua eden herhalde tek adam benim. Orada bak çöpçüye bak lan, çöpçüye bak. Acılara yürüyor korkmuyorum. Binnaz gibi kardeşim bak görüyorsunuz. Yani o adam bu balıkların arasında nasıl duruyor e ben de bilmiyorum. Artık o da demek ki kendini onlara bir şekilde kanıtlamış birader bak. Camda yosun kardeşim selamun aleyküm diyor bana. Onun aleyküm selam diyerek yosunun e, selamını alalım. Kardeşim bak. Allah çarpsın dışına da vatoz lazım yani. Akvaryumun içi kirli, dışı apayrı kirli. Neyse o, olur olur. O kadar şeyler olur. Arkadaşlar vallahi kargolara ben yetişiyorum. Gelen gidene ben bakıyorum. Siparişlere, mesajlara, yorumlara, sorulara ben bakıyorum. Balıklara da kardeşim e, kendi kendine halledin kardeşim işinizi. Şimdi şunu bir açalım da bir halledip gelelim. Arkadaşlar vatozlarımıza bir iki saniye muamele çektikten sonra vatozlarımızı artık alıp şu akvaryuma bir gönderelim. Hatta şöyle bir ilk önce bir dışarıdan göstereyim. Ey yavrum ey, balıklarımıza bak kardeşim. Önceden vatoza dokunamazdım. Elimi Allah çarpsın vatozun olduğu yerden uzağa tutardım kardeşim. Şimdi vatozlarla date'e çıkıyorum. Vatozlarla bir akşam yemeği kardeşim, bak bak. Elimi muncukluyor kardeşim, tamam mı? Elimi şu an öpüyor ahlaksız ama biz ne diyoruz? E, yapma oğlum, ayıptır, günahtır diyoruz. Kardeşim atalım akvaryuma. Bakın nasıl vatozumuzu yiyorlar, izleyin. Oğlum öyle bir ipnelik yapmayın lan. O kadar para verdim ben ona, şerefsiz. Yem veriyorum size lan. J B L yem veriyorum lan. Hangi pet shop J B L yem veriyor lan size? Ahlaksızlar. Bir de benim vatozumu yiyorsunuz. Arkadaşlar hemen bir vatoz daha atıyoruz. O vatoz nereye gitti? O vatoz yok oldu kardeşim. Sırlar dünyasına karıştı.
Özellikle büyük olanlarını seçiyorum ki benim cikletler gondiklemesin. Aa yok yok kardeşim, kendime olduğu için değil yani. Ee, kendimize diye değil. Baba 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 cikletlere bak, ciklet pirana mısınız lan? Ben diyorum üreyin, siz diyorsunuz kimi yiyelim ha. Siz ahlaksız bir adamsınız. Arkadaşlar oraya bir tane daha atacağım. Ulan satacak balık kalmadı lan kardeşim. Kendi ihtiyaçlarımı görmeye gitmişim lan toptancıya. Arkadaşlar yeterli bu kadar. Ondan sonra geri kalanını da şuraya ateşleyeceğim. Çünkü siyah yere koyduğum zaman vatozu bulamıyorum. Yani ben biraz kör olduğum için. O yüzden arkadaşlar ne olacak? Vatozun güzelliğine bakar mısınız? Aman da aman, aman da aman. Bir önceki getirdiklerim bunun kafası kadardı. Ama bunun kadar iş yapmıyorlar kardeşim. O yüzden gittik büyüğünü getirdik. Paraya kıydık. YouTuber Pet Shop yine yapıyor. Eee yavrum ey. Kardeşim gelin, hepiniz elime gelin, hepiniz. Gel gel kuzum gel. Arkadaşlar şu vatozlara bak, vatozun aşkı. Arkadaşlar vatozlarımız tabii suya girince diyor ki ne oldu dayı? Orayı biraz temizleyin gençler. Şimdi şu adamlara altı tanesine kardeşim şu akvaryumu verdik, tamam mı? Ha şimdi bu adamlar bize sövmez mi dayı, demez mi? Biz dört kişi bunu nasıl başaracağız? Kardeşim siz dört kişisiniz ama zamanında bu adam tek başınaydı. Eee yavrum ey, bak bu adam tek başınaydı, bunlarla birlikte uğraşıyordu. Kardeşim bunu buradan kurtarmamız lazım. Bunun çığlığına kardeşim ses vereceğim lan. Seni alacağım ama seni de yakalayamıyorum ki. Ne? Cikletlerden daha iyi kaçıyorsun. Arkadaşlar o yüzden o balık o akvaryumda. Yani normalde biz onu yakalarız ama kardeşim. Hadi bakalım buraya bir tane daha vatoz atalım da şanımız yürüsün. Arkadaşlar bugün de e, tamamen gerçekten boş bir video yaptık. Bugün de kardeşim zaman geçirdik. Bugün de dedik ki yemek yerken izleyeceğiniz e, saçma videolardan bir tanesi de bizimki olsun diye e, düşündük. Eminim ki başardık da. Şimdi inşallah Teala kardeşim şu camı biraz ben de dışarıdan yardım edersem temizleyebiliriz gibi. Oğlum, Allah belasını verdi lan akvaryumun. Neyse neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar ben artık ufaktan kaçıyorum. Arazi oluyorum. E, iyi lepistesler geldi. Her ne kadar poşette gösteremedi, gösteremesek de kardeşim ama olsun. Bayağı güzeller yani. Erkeklere bakar mısınız? Erkeğin kardeşim yelesi benim saçlarımdan daha güzel. Aa, o kadar olur. Şimdi balığımı kıskanayım, ne yapayım? Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kardeşim burada bir dişi beta çorladık bir abonemizden. Nasipte varsa, kısmette varsa bunu biriyle nikahlayacağım. Ama layık bir adam bulamadım. Kardeşim adam gibi adamın da zaten bizim yanımızda ne işi var? Bununla date'e çıkartabilirim. Bir bununla bir manita olsunlar. Olmazsa buna veririz. Ya da bunu ben beğenmedim. Bu gitsin, abisi gelsin. Arkadaşlar ne oluyor lan? Sen ne alakasın lan? Kardeşim bak bak bak. Tövbe estağfurullah kardeşim gel. Gel elime gel gel. Arkadaşlar sularımızdan yavru çıkıyor kardeşim. Bereketli bir adamız. Gerçekten bereketli bir adamız. Arkadaşlar ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Ya kardeşim şu like butonuna bir basın. Bak like, like diye bir şey var. Orada bastığınız zaman like geliyor. Arada böyle şeyler yapın yani. Beni şaşırtın kardeşim. Arada bir like atın da bir yolumuzu bulalım. Arada bizi bir şaşırtın yani. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.